Galatasaray'dan Bir Haber kanalından herkese selamlar arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlere Galatasaray'ımızın ilgilendiği Yıldız orta saha transferinden sizlere bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup like atarsanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. İsteyen taraftarlarımız da katıl butonundan veya da süper chatten bizlere destek olabilirler. Şimdi isterseniz transfer videomuza geçelim. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da çalışmalar sürüyor. Sarı Kırmızılılar Avusturya kampında Parma ile hazırlık maçında karşı karşıya geldi. Galatasaray rakibine iki sıfır mağlup oldu. Parma'nın gollerini Hermani ve Dennisman kaydetti. Yeni sezonda daha güçlü bir kadro ile mücadele etmek isteyen Galatasaray'da teknik direktör Okan Buruk ise Avusturya kampında önemli açıklamalarda bulundu. Güçlü bir kadroya sahip olduklarını ve transfer döneminin camianın dengesini bozduğunu ve herkesin kafasını karıştırdığını belirten Okan Buruk şöyle devam etti. Transferde birçok şey var. O yüzden sabırlı bir şekilde gittik. Bizim geniş ve güçlü bir kadromuz var. Oyuncu transferi yapacağız ve daha güçlü hale getireceğiz. Bir yandan da baktığımızda orta sahada Torreira var, Kerem var, Berkan var. Sezonu çok iyi bitirdiler. Kaan Ayhan Euro iki bin dörtte orta saha oynadı. Güçlü oyuncular var ama oraya daha değişik tipte bir oyuncu almak istiyoruz. Sabırlı ve sakin olmalıyız. Transferde sakinlik çok önemli. Panik haline girmeden en doğru oyuncuyu bulmamız gerekiyor. Doğuya ve kulübünden teklif verilirken Jelert ile de görüşme halindeydik. Hangi kulübün kabul edeceği de önemli oluyor. Ağrı götürdüğümüz operasyon vardı. Jelert idmana çıktı. Kısa ve uzun vadede bize katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Diğer yandan transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da orta saha adayları listesine yeni bir isim daha eklendi. Sarı Kırmızılılar transfer listesine İngiltere Championship ekibi Sheffield United'da forma giyen Brezilyalı oyuncu Gustavo Hamer'ı aldı. Cimbom yıldız futbolcu için transfer görüşmelerine başladı. yirmi yedi yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon İngiliz ekibinde otuz sekiz resmi maçta görev aldı. Yıldız futbolcu bu maçlarda beş gol yedi asistlik bir performans sergiledi. Merkez orta saha hattında görev yapan Gustavo Hamer on numara ve ön libero'da da görev alabiliyor. bir altmış dokuz boyundaki oyuncunun kulübüyle olan sözleşmesi Haziran iki bin yirmi yediye kadar devam ediyor. Gustavo Hamer'ın güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Evet arkadaşlar, Kovacic, Rabiot ve diğer orta sahaların yanı sıra artık Gustavo Hamer da Galatasaray'ımızın orta saha transfer listesinde. Gustavo Hamer yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde Brezilya'nın Itajaí kentinde dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Marburg Jugend altyapısında başladı. Oyuncu arkadaşlar Brezilya'da doğduğu için hem Brezilya pasaportu hem de Hollanda pasaportu bulunuyor. Marburg Jugend altyapısından sonra bir Temmuz iki bin sekiz tarihinde A D O altyapısına bedel olarak geçiş yapıyor.
bir Temmuz iki bin on tarihine geldiği zaman tekrardan Melbourne Gigant'in alt takımına bedel olarak transfer oluyor. bir Temmuz iki bin on bir tarihinde ise Feyenoord'un altyapısına geçiş yapan Gustavo Hamer iki yıl boyunca da arkadaşlar Feyenoord'un alt yaş kategorilerinde forma giydikten sonra bir Temmuz iki bin on üç tarihinde Feyenoord'un U on yedi takımına, ondan bir sene sonra Feyenoord'un U on dokuz takımına ve iki yıl arkadaşlar Feyenoord on dokuzda iyi performans gösteren Hamer bir Temmuz iki bin on altı tarihinde Feyenoord'un A takımıyla profesyonel sözleşmeye imza atarak burada profesyonel oluyor ve ilk profesyonel maçlarına ise Feyenoord'da çıkmaya başlıyor. Ondan bir sene sonra arkadaşlar F C Dordrecht'e kiralık olarak gönderiliyor Hollanda ekibine. Tekrardan arkadaşlar bir sene sonra Feyenoord'a geri geliyor. Feyenoord ise arkadaşlar oyuncu kadroyu düşünmüyor. Bu sefer de diğer Hollanda ekibi olan Zwolle devreye giriyor ve bir Temmuz iki bin on sekiz tarihinde yedi yüz altmış beş bin avroya bonservisini Hamer'ın alıyor ve kadrosuna katıyor. iki yılda arkadaşlar Hollanda ekibi olan Zwolle'de iyi performans gösteren Hamer üç Temmuz iki bin yirmi tarihinde İngiltere ekiplerinden olan Coventry City'ye dört milyon beş yüz bin avro bedelle transferi gerçekleşiyor ve bu transferden arkadaşlar dört milyon civarına yakın Zwolle kar etmiş oluyor. Ondan sonra ise arkadaşlar üç yıl boyunca da Coventry City'de top koşturan Hamer on iki Ağustos iki bin üç tarihi geldiği zaman bu sefer de Sheffield United'a on yedi milyon üç yüz bin avroya transfer olarak arkadaşlar Coventry City'ye on üç milyon iki yüz bin avro kar ettirmiş oluyor Sheffield United. Coventry City arkadaşlar bu transferden gerçekten çok karlı çıkmış oluyor. Bu transfer ücretleri arkadaşlar İngiltere takımları için çok yüksek meblağlar değil. Çünkü arkadaşlar eğer Championship'ten Premier Lig'e şampiyon olarak çıktığınız zaman zaten iki yüz milyon avro transfer parası kazanıyorsunuz. O yüzden arkadaşlar bu paralar sadece bizim ligimizde çok değerli oluyor. Onlar için arkadaşlar çok da fazla bir para değil. Gustavo Hamer zaten genel olarak hep Hollanda'da top koşturmuş bir isim. Altyapısı olsun, A takımlar olsun. Hollanda'dan sonrası zaten son dört senedir İngiltere takımlarının formasını giymeye başlamış. Onun haricinde arkadaşlar zaten kariyerinde herhangi bir ülkede forma giymemiş. Bir kere daha arkadaşlar Gustavo Hamer Galatasaray'ımızın gündemine gelmişti. Arkadaşlar bence gerçekten Hamer'ı alırsak eğer hem yaş yirmi yedi, orta sahada arkadaşlar gerçekten en azından hem Rabiot vereceğimiz transfer ücretleri, Kovac'a vereceğimiz bonservis ücretlerine arkadaşlar yanı sıra en azından Gustavo Hamer'a harcama yaparak düşük bir bonservis ücretiyle kadromuza katabiliriz. Onlarca zaten arkadaşlar Kovacic hemen hemen yaşı artık gitti gidiyor.
Rabiot arkadaşlar deseniz zaten otuzuna girmek üzere. En azından arkadaşlar ondan biraz daha genç olan Gustavo Hamer'a harcama yaparak en azından arkadaşlar hem ligimizde genç oyuncu olur hem de arkadaşlar Torreira'nın açığını belki de iyi şekilde kapatabilir. Çünkü adı yıldızlaşmış oyuncular genelde arkadaşlar Türkiye'ye para yemeye yani yatmaya geliyorlar. O yüzden arkadaşlar çok fazla yıldız oyuncu Türkiye'ye getirmememiz gerekiyor. Takım içerisinde huzursuzluk olabiliyor. Maaş konularında arkadaşlar biliyorsunuz ki geçtiğimiz sezon Galatasaray'da öyle bir problem olacaktı. Neyse ki Erden Timur olduğu için o da ortadan kalkmış oldu. Şu anda arkadaşlar tek eksiğimiz merkez orta saha, yani bir sekiz numara transferi. Biliyorsunuz ki arkadaşlar üç Ağustos'ta Süper Kupa maçında Beşiktaş ile boy göstereceğiz. Bakalım arkadaşlar nasıl bir eksiklerimiz var. Zaten işin ucunda kupa olduğu için arkadaşlar takım elinden geleni yapacaktır. Beşiktaş arkadaşlar hem Immobile'yi hem Rafa Silva'yı hem de Gabriel Paulista'yı kadrosuna kattı. Bunlar arkadaşlar bilindik isimler ama her zaman bilindik isimler de her zaman iyi katkı verecek diye bir şey yok. Belki de arkadaşlar maçta iyi oynayamayacaklar ve yine kupayı Galatasaray kazanabilir. O yüzden arkadaşlar duruma göre bakacağız. O günkü oyuncuların performansı ve kendi ruh hallerine göre arkadaşlar nasıl bir katkı verecekler onu ben de merak ediyorum açıkçası. Bir de Icardi'nin performansını çok merak ediyorum. Eşiyle arkadaşlar biliyorsunuz ki bir ayrılık sürecine girdiler. Sürekli arkadaşlar Icardi'de bir sanki form düşüklüğü varmış gibi hissettiriliyor ama öyle bir şey yok arkadaşlar. Son derece Avusturya kampına fit bir şekilde katıldı. Hiçbir sıkıntısı yok. Sakatlığı bulunmuyor. Zaten arkadaşlar geldiği günden beri eşi Wanda Nara'yla şu anda gündem oluyor her zamanki gibi. Ama arkadaşlar bizim kulübümüzün şöyle bir felsefesi vardır. Özel hayata karışmaz ama eğer ki bu özel hayatında senin performansı etki ediyorsa o zaman arkadaşlar kulüp radikal kararlar senin üzerinden alabilir. Icardi arkadaşlar bunu dışarı yansıtmadığı için, çıkıp gol ve asist yaptığı için Galatasaray yönetimi de arkadaşlar herhangi bir futbol dışında oyuncunun hayatına karışmıyor. üç Ağustos'ta neler olacak hep birlikte göreceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Elimden geldiğince sizlere Gustavo Hamer ve Okan Buruk'un açıklamaları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen tüm taraftarlarımıza teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmaya ve kanala halen daha da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın. Bir dahaki transfer haberlerinde görüşmek üzere. Bütün taraftarlarımıza hayırlı akşamlar dilerim.